Aşksızlara verme öğüt, öğüdünden alır değil. Aşksız Adem hayvan olur, hayvan öğüt bilir değil. Eksik olman ehillerden, kaça görün cahillerden. Tanrı bizar bahillerden, bahil didar görür değil. Kara taşa su koyarsan, elli sene ıslatır isen, hemen taş yine bayağı hünerli taş olur değil. Taştan çıkar türlü sular, ayağında biter neler. Cahil gönlü taştan beter, cahil gelmez gelir değil. Yoz yapalak devlen gece, emek yime erte gece. Onun işi göz sepettir, salıp ördek alır değil. Şah balaban şahin doğan, zihi övmüş onu öven. Doğan zayıf olur ise doğanlıktan kalır değil. Ol iki cihan güneşi zahir dünyasın değişti. Cahil onu öldü sanır. Ol hok ölmez ölür değil. Yunus olma cahillerden, ırak kalma ehillerden. Cahil ne var mümkün ise cahillikte kalır değil.